Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan okullarda sınav uygulamalarının ayrıntıları açıklandı. Bizler de hemen onlara bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki okullarda sınavlar yapılacaktı ama işte engelleme değil mi de ertelenme oldu. İşte genelde bu hafta değil diğer hafta olacaktı büyük ihtimalle sınavlarınız. Ama ertelendi. Onlarla ilgili çalışmalar var. Sınav uygulamalarının ayrıntılarını açıkladı Milli Eğitim Bakanlığı. Bir bakalım. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk imzasıyla ilkokul ve ortaokul ile liselerde yüz yüze eğitim ve sınavlarla ilişkin illere iki ayrı yazı gönderildi. Şimdi bazı derslerin, ya birçok dersi aslında birçok dersin arkadaşlar sınavı olmayacak. Yani sınav değil puan verilecek. Bakalım onlar hangileriymiş. Şimdi gönderilen yazıya göre liselerde bugüne kadar yapılan ölçme değerlendirme uygulamaları geçerli olacak. Nasıl sınav oluyorsanız o şekilde olacak. Sınav uygulama takvimi eğitim kurumu zümre başkanları kurulunca belirlenecek ve eğitim kurumu yönetimince tüm öğrencilere süresi içinde duyurulacak. Sınavlar ihtiyaç duyulması halinde cumartesi günleri dahil edilerek her bir sınav için bir ders saati süresi verilerek uygulanılacak ve sınav soruları bu süreye uygun olarak hazırlanacak. Yani mesela adam şöyle bir şey yapamaz senin için. İşte 20 tane, 30 tane, 40 tane soru çözüp yani sorup iki ders boyunca sana onu şey yaptıramaz. Yani çözdürtemez, öyle bir şey yok. Bir ders boyunca olacak. Yani 40 dakikalık bir süreniz olacak ve bu 40 dakika içerisinde soruları yapmaya çalışacaksınız. Ayrıca liselerde beden eğitimi ve spor, görsel sanatlar, müzik derslerinin sınavları uygulamalı yapılacak. Yani uygulama olarak görecek lise öğrencileri. Liseler için bu arkadaşlar. Sınav uygulamalarında öğrencilerin oturma planı fiziki mesafeyi koruyacak şekilde maske kullanımı ve hijyen kuralları dikkat alınarak gerçekleştirilecek. Eyvallah. Ölçme ve değerlendirme uygulamalarının tamamında COVID-19 salgını ile ilgili tedbirler, eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi, enfeksiyon önleme ve kontrol kılavuzuna göre eksiksiz bir zamanda gerçekleştirilecek. Bu da tamam. Sınav sürecinde barınma ihtiyacı olan, bak burası önemli çünkü çok soranlar oluyor hocam. İşte ben yurtta kalıyorum, yurtta kalmam gerekiyor. İşte kazandığım okul yurt için, yani ben uzakta oturduğum için kazandığım okulun yurdu var, orada kalıyorum, orada kalacağım diyenler var. Bizim için nasıl olacak diyordunuz. Arkadaşlar yurtlarda kalmaya devam edeceksiniz, kalabileceksiniz. Mesela uzaktasınız, geleceksiniz. Mesela İzmir'desiniz, İstanbul'daki işte Galatasaray'dır, bilmem ne fark etmez bir liseye gidiyorsunuzdur. Orada gelip sınavlara girdiğiniz zamanki süreçlerde pansiyonlarınızda kalabileceksiniz. Zaten okullarınız açılacak büyük ihtimalle, bütün okulları açacaklar en kısa zamanda. Kendisinde ya da birlikte kaldığı ve aile bireylerinden herhangi birisinde kronik rahatsızlığı bulunan öğrenciler ile kendisinin ya da birlikte kaldığı ile aile bireylerinden herhangi birisinin COVID-19'a yakalanması veya temaslı olması nedeniyle karantina kapsamında alınan ve bu nedenle sınavlara süresi içerisinde katılamayan öğrenciler eğitim kurumunda uygun bir zamanda ve izole bir ortamda gerekli tedbirler uygulanarak sınava alınacak. Tabii ki yani sınava girmeyecek bu şekilde. Bir şekilde gireceksiniz yani hiç sıkıntı etmeyin o yönde.
Bakalım ilkokul ve ortaokullarda sınav uygulama esasları. Burada var biraz. Yani bazı derslerden sınav olmuyorsunuz arkadaşlar. Bakalım hangi derslermiş onlar. Öte yandan resmi ve özel ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında yüz yüze eğitim faaliyetleriyle birlikte uzaktan eğitim faaliyetleri de ölçme ve değerlendirme kapsamında yapılacak. Tamam, eyvallah. Ya birçok zaten şeyle ilgili işte 5 gündüz ne haftada 5 gün yüz yüze eğitim öğretim yapılan okullarda ölçme ve değerlendirme uygulamaları ilgili yönetmelik hükümleri doğrultusunda salgından önce olduğu gibi yürütülecek. Şimdi hani 5 gün yüz yüze eğitim öğretim yapılan okullar oluyor. 5 gün boyunca yüz yüze eğitim yapan okullar var. Onlar normal doğrultuda devam edecekler sınavlarına. Onda sıkıntı yok. Şimdi sınavlar okul ortamında yapılacak ancak kendisinde veya ailede dediğimiz gibi yukarıdaki lise öğrenciler için de o geçerli, ortaokul öğrencileri de ilkokulda herkes için geçerli bu sıkıntı. Herhangi bir nedenle sınavlara katılamayan ve okul yönetiminde mazerete uygun görülen öğrenciler ders ortamının belirleyici bir zamanda ve öğrenciye önceden duyurulacak sınava alınacak. Tamam. Okullarda yapılacak sınavlarda dersin öğretim programında yer alan ölçme ve değerlendirme esaslarına uyulacak ve sınavların tarihine okullardaki sınıf ve alan zümre başkanları kurulacak karar verilecek. Bu karar sonrasında bir de arkadaşlar biliyorsunuz bir ders boyunca olacak. Bunu zaten lisede de söylemiştik. Sınav tarihleri en az bir hafta önceden öğrencilere duyurulacak ve e-okul sistemine işlenecek. Yani sınavlarınız işte diyemezler yarın sınav var. Bu şekilde yok. Bir hafta önceden sana haber vermeleri gerekiyor. Yani hadi arkadaşlar işte bir hafta sonra sınavlarınız başlıyor. İlk sınavınız şuradan başlıyor diye söylenecekler. Yatılı bölge ortaokullarında kayıtlı olan ve eğitim öğretim sürecini uzaktan eğitim yoluyla takip eden öğrencilerin sınav tarihlerinin olduğu günlerde pansiyon kapasitesi, ulaşım şartları ve hijyen koşulları dikkat alınarak pansiyonda konaklayabilmeleri sağlanacak. Yani pansiyonda kalanlar için bir uzaktan eğitim süreci olduğu için arkadaşlar yani bununla sınavlara gelip pansiyonlarda kalabileceksiniz. Ders etkinliklerine katılım puanı verilecek. Öğrencilerin yüz yüze eğitim, canlı ders veya EBA TV takip ve ders etkinliklerine katılımlarına göre her bir dersin haftalık ders saati sayısı 2 ve daha az olanlara 2, haftalık ders saati sayısı 2'den fazla olanlara ise 3 ders etkinliklerine katılım puanı. Yani arkadaşlar ders etkinliklerine katılıyorsunuz ya, onlara puanlar verilecek EBA'da, canlı derslerde, yüz yüze eğitimde onlar bizim için önemli olacak. Görsel sanatlar, müzik, beden eğitim ve oyun, beden eğitim ve spor, trafik güvenliği, insan hakları, yurttaşlık ve demokrasi, teknoloji ve tasarım, bilişim teknoloji ve yazılım, peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler ve seçmeli derslerde sınav yapılmayacak. Bu derslerin dönem puanı, ders etkinliklerine katılım puanı ve varsa proje puanlarıyla oluşturacak. Yani buradaki derslerden sınav olmayacaksınız. Seçmeli bütün derslerden sınav olmayacaksınız arkadaşlar. Güzel bence yani. Çünkü bunlarla ilgili yani gideceksin, okula gideceksin, geleceksin, sıkıntı yani tam temel derslerde ver eyvallah ama burada vermemen güzel olmuş bence. Ama arkadaşlar şunu bilelim, bu derslerin hepsi bizler için önemli. Bizler için değerli dersler. Yani sınav olunmuyor diye önemsememezlik yapmıyoruz. Zaten size projeler verilmiştir. Zaten ders etkinliklere katılım puanlarınız verilmiştir.
Proje ve ders etkinlikleri uygulamalarının dersin özelliğine göre yüz yüze veya canlı ders ve çevrim içi diğer e-posta gibi ortamlarda sunulabilmesi sağlanacak. Projede ve ders etkinliklerinin 2020-2021 eğitim öğretim yılı birinci döneminde bugüne kadar yapılmış olan bir sınav veya ölçme değerlendirme uygulamasının var olması durumunda bunlar geçerli olacak ve e-okul sistemine işlenecek. Bu şekilde oluşturulmuş. Yani arkadaşlar sınavlarınız olacak ama birçok sınavınız olmayacak. Dediğimiz gibi bu şu ilkokul ve ortaokullarda olmayacak sınavlar var. Bunlar tabii ki bizler için önemli. En azından temel derslere gidip temel derslerin sınavlarını olmanız güzel olacaktır. Ama işte ya hocam sınav yok diye düşünceniz olmasın. Sınavlarınız var ama proje olarak var arkadaşlar. Proje olacaktır. Ders katılımlarınız olacaktır. Onlara göre öğretmenleriniz notlarınızı vermiştir zaten. Evet. Bu kadar. Bu bilgiler geldikçe ben sizlere ulaştıracağım arkadaşlar. Sizler de bize destek amaçlı kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, tabii videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.